Bu ne? Dokunabiliyoruz mu buna? Işık var burada. Lavabolar falan var. Banyo, küvet. Ana ne oluyor? Kapısı kapandı da bir an korktum. Abi kapıyı açmayı deneyeyim lan en iyisi. Dur. Kapı kesin açılır zaten buradan. kırk seksen yirmi otuz. kırk seksen yirmi otuz tamam. Ananı s- Bunun şifresi neydi arkadaşlar, okumuştuk. Ya geliyor. Ya yedik. Geliyor. Bir saniye abi. Şifreyi keşke baksaydım gelmeden önce. Bir kez daha. otuz. Oh sonunda. Bu ne? Arkamdan bir şey gelecek gibi hissediyorum ama. Oyundaki yaratıklar hakkında da bir fikrim yok aslında. Lan sikeyim. Lan senin ben bacını sikerim he. Gavat herif.
Закрыто.
Lan arkandan koşuyorum. <laughs> Lan çık amına koyayım şuradan çık. Ay, <laughs> o olay neydi öyle? Adamın arkasından koşuyorum. <laughs> Ananı sikeyim. Bu chapter bittiyse ben gidiyorum.
Step out of your cell. Just follow me.
Anladım hocam. Ha, anladım.
Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Hı hı. Anladım.
Don't really care.
Tehlikeliymiş galiba. İtenmiş falan filan. Gitti bir odada tutuluyormuş. Konteynerde tutuluyormuş her zaman. Ee, ee, tamam. Bu kadar.
Daylight.
Adamım, bu gerçekten epik bir hareketti. Lan. Şu an cidden geriliyorum bu arada. Oğlum o neydi?
The monsters have overtaken the city.
Sağı seçtim ama doğru bir fikir miydi ki? Soldan gideceğim lan. Abi kasıyor. Ananı s- Ah! Gelme. Aç. Kapı. Oğlum geliyor bu. Bakıyorum oğlum. Gelme oğlum. Sakin.
Muhabbeti. Ha siktir ya. Bunun olmaması gerekiyordu ya. Siktir git. Git başımdan. Ya buraya nasıl geldin lan? <laughs> Ha siktir. Panik. Açıl. Ben niye bağırıyorum? Allah belanı vermesin. Panik panik panik. yüz yetmiş üç çıkmaz inşallah bir yerden. O hala peşimde abi, kesinlikle peşimde. Ananı sikeyim ya, bir siktir git artık ya. Lütfen bak, lütfen git. Ekrana tükürdüm. Git. Aa, niye yanından geçtim? Niye yanından geçtim? Arkadaki kapı açılmıştı. Püh. Sakın. yüz yetmiş üçün sesini duydum abi. Şurada mısın? Göz göze gel- gelmeyelim de. Ha, merhaba. <laughs> Saygılar abi.
Hayallerimle oynadın orospu çocuğu.
Aa, unuttum. Unuttum, yemin ediyorum unuttum. <laughs> Thrakia yirmi iki kanalına abone olmayı unutmayın. Bir T T B'siniz ve katillerden kaçmaya çalışıyorsunuz. Ve şu anda ne olacak hakkında en ufak bir fikrim yok. Aslında var ama koşma falan var. Bayağı hoş. Fakat şu an konuştuğum için ses kasamıyorum ve Ananı! Niye korktum ben lan bundan? Koş abi koş. Ha siktir. Virajları içten alırsak daha iyi olur. Şimşek McQueen'den öğrendim. Hadi. Hadi. Oğlum geliyor. Umarım kırmızı yere gelemez. Ben öyle hatırlıyorum ama gelemiyordu sanki. Değil mi? Gelemiyorsun.
Mercimek.
Ah gelemedi, tamam. Sıkıntı yok, gelemiyor. <laughs> E, enayi ya, geliyor. Tamam. Üstten devam edeyim ben en iyisi. Böyle riske atmaya gerek yok kendimizi. Buna başladık.
Mercimek.
Hemen bir şey gelirse demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Ananı avradını <laughs> geliyor. Gerçi o biraz daha yavaş diğerine göre. İşte hemen bir şey gelirse böyle base'e kaçacağız. Umarım kaçabiliriz. Base nerede abi? Burada. Umarım peşimde değildir hala. Peşimdeyse çok kötü olur. Hayır, takılma. Şuradan girelim. Altı doğru. Abi kasma. Niye kastın lan? Oo siktir. Git lan. Siktir. Şimşek McQueen abinin taktikleri. Bu nasıl olabilir?
Evet, devam ediyoruz. Ee, bakalım başka hangi mapler varmış. Sesi birazcık açtım. Bunu biliyorsak madem burada oynayalım, evet. Hemen bir tane bulduk. Çünkü yirmi beş tane. Her yere koymuşlardır mantıken. Umarım çok hızlı değildir abi. Ve çok büyük değildir. Çok büyükse fena olur. Işıkla her yere bakmaya çalışıyorum ama yeterli oluyor mu bilmiyorum. Mesela şuradan çıkabilirim bir yerden. Korkuyorum o yüzden. Hani iki de olsa bile ben korkarım bu tarz oyunlardan. Kovalamalı. Yani gerilirim en azından. Çorbadan korktum. Abi, patika bir yolu takip etmek ne kadar akıllıca. Şu anda kendi kendime sorular sorup duruyorum. Psikolojik baskıdan dolayı büyük ihtimalle. Lanet olsun. Evet, burada yine ne yapacağız burada? Burada bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama bakayım etrafına. Burada bir şey... <gasps> Ananı... Aa, küfür ettim. Git lan, yürü git. Abi yetişiyor. Benim iyi bir fake atmam lazım buna. Sana benim iyisinden bir fake atmam lazım abi.
Mercimek.
Abi nereden? Ananı s*** çıkmış lan, geliyor. <laughs> Niye küfür ediyorum ben? Bu oyunda da küfür edilmez be arkadaşım. Ama stres işte. Bak hala geliyor. Evet.
Mercimek.
İki, iki tane kaldı. Onları da yol varmış yukarıya doğru. Ben bunları bulamayacağım abi anlaşılan. Bu da niye üstüme gelmiyor bilmiyorum. Işığı çekince kayboldu. Lan.
O zaman burada videomuzu bitirelim mi? Bununla dalga geçelim önce. Merhaba. Lan hayır. Püh. Neyse. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam bağırma. Şş, bağırma. Oğlum bağırma. Lan. Videoyu bitirmeye çalışıyorum. Bağırma. Ulan sus.
Orospu çocuğu.